Bugün bu videoda sizlere bir mikro denetleyici kullanılarak nasıl FM radyo alıcısı yapılır onu ayrıntılı bir şekilde anlatmak istedim. Daha önceden de kanalda buna benzer devreler tasarlamış ve videosunu hazırlayıp sunmuştum. Bugün hazırladığım devre ise daha fazla özellik barındırıyor ve çeşitli işlevsellikler kazandırılmış. O nedenle şu ekranda görmüş olduğunuz ESP8266 mikro denetleyiciyi kullandım. Bu radyonun özelliklerine ayrı ayrı değindiğimizde yakından tekrar bakacağız. Neden Arduino kullanmadık da buradaki mikro denetleyiciyi kullandık? İlgilenen arkadaşlar bilirler, Arduino'nun belleği çok çok düşük, 32 KB. Burada hazırlamış olduğumuz yazılımsal özellikleri hafızasında barındırabilecek kapasiteye sahip değil. O nedenle ekranda gördüğünüz 4 MB belleğe sahip bir ESP8266 model mikro denetleyici kullanıldı. Sadece tabii 4 MB özelliğinin olması değil, ayrıca hem Wi-Fi hem Bluetooth modülüne sahip olması buradaki projenin çeşitlendirilmesinde etken de olacaktır. Fakat ben bu projede bu özellikleri kullanmadım. Şimdi diğer kullandığım modüllere biraz bakalım. Sonra ayrıntılara geçelim. Bir radyo modülü kullandık ki her zaman bu radyo modülünü kullanıyorum. Çünkü birçok özelliği üzerinde barındırdığı için ekstra modüller kullanmayı gerektirmiyor. Şöyle yakından göstereyim. Doğrudan ses çıkışı alabiliyorsunuz. Doğrudan anten bağlantısı yapabiliyorsunuz. Bu özelliğiyle fazlaca uğraştırmadan bu modülü kullanabiliyorsunuz ki ben de öyle yaptım. Bakın, ses çıkışını doğrudan bir hoparlöre bağladım. Şimdi sesi açayım. Biraz bakalım. Şu an radyomuz çalışıyor zaten. Siz de bu şekilde dışarıdan bir hoparlör, ses ayar potu olan bir hoparlör kullanıp doğrudan sesi açıp kısabilirsiniz. Ekstra bir modüle ihtiyacınız yok. Ve yine şurada gösterdiğim gibi bir teleskopik anteni doğrudan radyo modülüne bağlayabilirsiniz. Yine onu da göstermeye çalışayım. Bakın, kabloyla anten bağlantısını doğrudan yaptım.
Devam edelim. Kullandığımız bir diğer modül ise DHT11 sıcaklık ve nem modülü. Bulunduğumuz ortamdaki sıcaklık ve nem değerini alarak dijital ekranda size bildiriyor. Normalde mikro denetleyicinin kendine ait bir ekranı var. Fakat daha güzel görünsün ve daha işlevsel olsun diye ben bu şekilde bir OLED 0.96 inç ekrana taşıdım. Daha sonra bu göstermiş olduğum devreyi kutulamayı düşünüyorum. Bu şekilde bir ekranın daha güzel görüneceğini düşündüm. Ve tabi bazı özellikler de kazandırdım. Birazdan ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Ekranda daha güzel görüneceğini düşünüyorum. Diğer bir kullandığımız eleman ise potansiyometre. Elle frekans ayarlamamıza yarıyor. Şimdi sesi açayım bakın.
105 yıl önce Büyük Önder.
Bakın gördüğünüz gibi elle frekanslar arasında gezebiliyoruz. Şimdi bir yere sabitleyeyim bunu bakın. Evet, şimdi sabitledim. Bu projeye özel yeni bir özellik daha kazandırdım demiştim. O özellik de frekansın ayarlandıktan sonra kilitlenmesi. Şimdi potansiyometreyi kullanıp bu frekansa gelip bıraktığınızda doğrudan 100.6'ya kilitlenecek ve herhangi bir şekilde frekanslarda kayma, sapma olmayacak. Ve son göstereceğim özellik ise belki de bu projenin en önemli özelliği otomatik favori kanalların hafızaya alınması işlemi. Şimdi butona her basışımızda bakın daha önceden hafızaya aldığım kanallar sırasıyla çalınacak. Ben toplamda 7 kanal hafızaya aldım yazılımsal olarak. Siz dilediğiniz kadar kanalı içine ekleyebilirsiniz. Butona her basışımızda bu kanallar arasında geziyor. Şimdi gelin ayrıntılarıyla birlikte bu devreyi nasıl kurduğumuza yakından bakalım. Devreyi özellikle bu şekilde bıraktım. Aslında kutulamayı düşünüyorum. Daha güzel görünsün. Fakat anlatım açısından bunun daha uygun olacağını düşündüm. Baktığınızda bir kablo karmaşası görünüyor. Aslında öyle değil. Şimdi anlatınca çok rahat bir şekilde konunun kavranabileceğini düşünüyorum. Önce mikro denetleyiciden başlayalım. Bu mikro denetleyicinin bir adet analog çıkışı var. Yani komple üzerinde sadece bir analog çıkışı var.
Şöyle göstermeye çalışayım. Bu analog çıkışı da doğal olarak potansiyometrenin orta bacağına bağlamış durumdayız. Potansiyometrenin 3 bacağı var. Diğerleri rastgele artı eksiye bağlanabilir. Onu da bakın şurada bağladım. Şurası eksi, şurası ise artı. Bu şekilde potansiyometre kullanılabilir. Hemen yan tarafında ise şöyle yaklaştırayım. G ve VB yazıyor bakın mikro denetleyicinin üzerinde. Burası da dışarıdan herhangi bir güç kaynağından aldığımız 5 voltu mikro denetleyiciye verip devrenin diğer elemanlarına dağıtmak için kullanıyoruz. Şuradan artı ve eksi alarak board üzerine dağıttım. Yani artı ve eksi buradan alınıyor. Ben 5 voltu dağıttım. Dilerseniz şuradan 3.3 voltu da hazırlayacağınız projenin özelliğine göre verebilirsiniz. Ben ekranı 3.3'te çalıştıramadım. Şuradaki radyo modülü 3.3'te çalışıyor. Garanti olsun diye doğrudan 5 voltu verdim. Hem OLED ekran hem radyo modülü 5 voltu kaldırabiliyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Üzerindeki bağlantılara bakacak olursak artı eksi SCL ve SDA. SCL ve SDA bir haberleşme protokolü. Mikro denetleyici ile radyo modülümüz arasındaki haberleşmeyi sağlayan pinler. Artı ve eksi daha evvel de bahsetmiştim. Doğrudan buraya verilebilir ki verdim bakın. SCL ve SDA ise şurada yakından göstereyim. D1 ve D2 pinlerine bağlandı. OLED ekranın da aynı şekilde SCL ve SDA haberleşme pinleri var. İkisini ortak kullanıyoruz. Hem OLED ekranı hem de radyo modülünü SCL ve SDA çıkışlarını paralel olarak D1 ve D2'ye bağlıyoruz. Şimdi yakından baktığınız zaman şurada bağlantıyı siz de görüyor olmalısınız. Standart bir haberleşme protokolü olduğu için mikro denetleyicimiz doğrudan bu pinler üzerinden haberleşmeyi sağlayabilir. Yine ekran üzerinde artı eksi, bakın onu da buralara dağıttım.
Görüyorsunuz. Kablo karmaşası var gibi görünüyor ama şöyle tek tek yakından bakıldığında aslında çok gelişmiş bir devre tasarımı da değil. Şimdi buraya geçelim bakın. Burada da yine artı eksi. Ortadaki pin ise sanırım evet D4'e bağlanmış. Evet, D4'e bağlamışım. Son olarak da butona bakalım. Butonun bir ucu eksiye, diğer ucu ise D5 pinine bağlı. Bu şekilde bir tasarım var. Bakın şuranın altından geçiyor. Eksi ucu şuraya verdim. Diğer butonun ucu ise D5 pinine bağlı. Bu şekilde devreyi tasarlamış olduk. Şimdi bir bütün olarak gösterip hemen özetini geçeyim. Potansiyometre 3 bacaklı. Rastgele sağ ve sol uçlarını eksi artıya bağladık. Ortadaki bacağı mikro denetleyicinin üzerindeki tek analog çıkış olan A0 pinine bağladık. Mikro denetleyicimize dışarıdan 5 volt verdik. Şurada görüldüğü gibi bir power bank ya da benim şimdi göstermeye çalıştığım gibi bilgisayarın USB'sinden çıkış alarak bu verdiğimiz 5 voltu şurada G ve VB yazan pinlerden çıkış alarak dağıttık. Artı ve eksi olarak. Kullanacağınız modüllere göre buradan 3.3 voltu da alabilirsiniz. Aklınızda olsun. Bazı modüller sadece 3.3 voltla çalışıyor. Bu artı eksiği dağıttıktan sonra şurada dedik kabloların yoğunlaştığı yerler var. Bunların hepsi artı eksi çıkışları. Daha sonra radyo modülüne geçtik. 4 adet pin var üzerinde. Doğrudan sesi dışarı verebiliyoruz. Doğrudan anten bağlayabiliyoruz. Bu 4 pinin 2 tanesi artı ve eksi. Bunu buralara aldık. Ve SCL, SDA haberleşme pinleri var. Bunları da OLED ekranda da aynısı olduğundan SCL ve SDA pinlerini ortak olarak paralel bir şekilde D1 ve D2 pinlerine bağladık. Şöyle göstermeye çalışayım.
Yine OLED ekranımızın artısını eksisini buraya verdik. DT11 sıcaklık ve nem modülünü artı eksi uçlarını buraya bağladık. Ortadaki pini ise D3'e bağladık. Son olarak da butonu anlatmıştım. Butonun bir ucu eksi şuraya bağlandı. Diğer ucu ise D5 pinine bağlandı ve bu şekilde devre hazırlandı. Videonun sonuna doğru ise dijital ekranda ne gibi özellikler kazandırılmış onlara bakalım. Ve videoyu yavaş yavaş bitirelim. Şimdi devrenin beslemesini kestim 5 voltu. Şu an tamamen radyo kapalı durumda. Sadece hoparlörün beslemesi var. Bakın şurada powerbank'ten ve 5 voltu devreye veriyorum. Bu şekilde bir ekranla açılıyor ve doğrudan 93.4 MHz açılıyor öncelikle. Bu dilediğiniz bir radyo istasyonuyla açılsın diye koyduğum bir özellik. Siz istediğiniz gibi bu frekansı değiştirebilirsiniz. Daha sonra favori aldığınız kanallar arasında butona basarak geçiş yapabilirsiniz. Şimdi sesi kısayım. Diğer özelliklerinden de bahsedeyim. Şurada üstte sıcaklık değeri var. 21.8. Ortada saat. Bu saat değeri internetten, Wi-Fi'den alınmıyor. Yazılımsal olarak elle girilmesi gereken bir saat değeri. Sonda ise nem değeri var. Ortada dinlediğiniz radyonun frekansı megahertz cinsinden. Altta ise radyonun adı yer alıyor. Tabi bu özellikle frekansla radyo ismi yazılımsal olarak eşleştirilmiş. Yine siz bulunduğunuz bölgedeki radyo istasyonlarıyla değiştirebilirsiniz. Bir başka özellik ise, şimdi sesi açıp onu da göstereyim. Frekanslar arasında gezerken sinyali ne kadar yoğun ya da az olduğunu alttaki bardan takip etmek. Herhangi bir kayıtlı radyo istasyonunun üzerine geldiğiniz zaman alttaki bar kayboluyor ve doğrudan radyonun ismi çıkıyor. Ama o frekansta herhangi bir radyo istasyonu yoksa sinyal şiddetine göre bar küçük ya da büyük olarak gösteriliyor. Dilerseniz radyoyu buradan da ayarlayabileceğiniz gibi Sadece kendi kaydettiğiniz radyo istasyonlarında bu şekilde geçiş yaparak dinleyebiliyorsunuz. Son kez bunu da göstererek videoyu sonlandırayım. Devremiz bu şekilde tasarlamaya çalıştım. İnşallah kutularız. Güzel, hoş bir görünümle tekrar onun videosunu da çekeriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.